Deneyelim bakalım bir tane. Aa, öz çok güzel.
Bir şovlar. <laughs> Hayırlı olsun. Güzel.
Çok yakıştı. Çok yakıştı.
Merhabalar efendim.
Merhaba.
Mor Gabriel Manastırı'ndayız.
Manastırındayız.
Onunla ilgili küçük bir bilgi.
Şöyle üç yüz doksan yedi yılında yapılmış. Hala rahipler içerisinde yaşıyor ve burada içerisinde birçok mezarlık olduğu söyleniyor. Yani daha önce burada yaşamış e, ve eğitim görmüş, eğitim göstermiş rahiplerin yaşadığı söyleniyor. E, aynı zamanda vefat edenlerin de burada, hatta yeni e, mezarlıklar da yapıldığı söyleniyor. Burada yaşayanların hazırlanan mezarlıkları var. Bu şekilde e, birkaç bölümden oluşuyor. Üç bölüm gezdik, doğru mu?
Aynen.
İşte bir mezarlıkların olduğu bölüm, bir mutfak diye adlandırıldıkları bölüm, bir kilise bölümü, hani ayin yaptıkları bölüm. Böyle çok güzel bir ambiyansı var. Ee, çok geniş ve çok büyük.
Burada eğitimler falan görülüyor diye biliyorum.
Evet, eğitimler devam ediyormuş bu şekilde. Süryanilerin, evet, Süryanilere ait olan bir manastır.
Aynen.
Mor Gabriel. Şahane bir yapı.
Mardin'e gelince burayı kesinlikle görmeniz lazım.
Kesinlikle. İlk durağımız burasıydı.
Turumuz, turumuz devam ediyor.
<laughs>
Birazdan balkon konuşması yapacağız. Halk toplanıyor.
Evet.
Bakalım toplantı nasıl olacak? Son seçimi değerlendireceğiz.
Midyat Kültür Evi'nde.
Yani buraya gelince bir konuşma yapası geliyor insanın.
Burada kadınlar kafalarına şal takıyorlar, doğru mu? Ee, bayağı bir sıra var.
Erkekler de yaptırıyor.
Erkekler de yaptırıyor. Erkekler de yaptırıyormuş. Enteresan.
Yaptırmak istersen çok sıra var.
Yok ya. Erkek sırası az mı acaba?
Bence ikisi bir yanda. İkisi bir yanda gidiyor.
Ee, Gizem de aldı şimdi. Şala iki yüz lira verdi. Ama iki tane verdiler. Şimdi onu çekeceğiz. Nasıl yapıldığını göstereceğiz. Burada bayağı bir, yani bu iş tutmuş ya. Bayağı kulüpler halinde yapılıyor. Geliyorum. Ha, Gizem beni çağırıyor. Ne sırf bunun için geliyormuş buraya.
Telefon kapandı.
Telfari Müzesi var bak.
Bak kahve burada içebiliriz. Olur olur olur, çok da güzel.
Burası geniş yani.
Bak Telfari Müzesi'ymiş burası da. Gel gel.
Geniş geniş.
Kapalıydı her şey.
Lore lore lake xelke lore lore haru dike lore lore berda şone le le lore kra sore lore lore ay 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 le lore ay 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 le lore ay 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 le lore kra sore le le lore. Lore lore dasa zende lore lore membatiye lore lore vargo bende lore lore tebre binim lore lore zulmu zore lore lore ay. Ser
Bilir.
Reklam değildir. Yiyoruz yani.
Ama ben kuşbaşı söyledim. Lezzetli aşırı.
Diyorsun.
Evet.
Diğer menümüzler şu şekilde. Ciğer yiyen var.
Bu terbiyeli tavuk.
Terbiyeli tavukmuş.
Adana'mız.
Adana. Ben de Adana yiyorum. Çünkü ciğeri yarın yiyeceğiz.
Evet, hayır. Pazartesi.
Pardon, pazartesi.
Diyarbakır'da.
Yalan söyledim, pazartesi yiyeceğiz. Görüşürüz.
Şimdi ciğerim.
Dondurma yiyelim oturalım, tamam mı? Oturup dondurma yiyelim.
Sesi salona içeride o cam gördüğümüz yere gömülüyor.
Panorama çekebilir.
Bu gerçek kemik kalıntılarının olduğu yer, üç yüz Kutsal Savaşı'nın yapıldığı yer. At iskeletinin bulunması Orta Asya'dan gelen bir komutanın gömüldüğünü gösteriyor. Bir tek Türkler atlarıyla birlikte gömülür. Başka hiç bir ırk, evet başka hiçbir ırk bunu yapmaz. Sağ arka köşede kafatasının içerisinde gümüş sikke ve altın bulundu. Bu da Roma geleneğidir. Cennete gitmek için kıyıdan, nehirden karşıya geçmek için kayıkçıya verilecek olan rüşvettir. Ölen kişinin gözlerinin üzerinde para konur. Sağ üst köşede şurada bir tane e, gözyaşı damlası şişesi bulundu. Bu da İran'da. Yani şimdiki gün
Oraya vaktimiz kalmadı. Nasıl güzel mi?
Wow. Çok büyük be. <laughs> Acayip çekiyorum. <laughs> Şu anda zindandayız. Bizi zindana attılar. Acayip bir yer burası. Ama Yüzüklerin Efendisi'ndeki şeye benziyor. Böyle cücelerin yaşadığı yerlere benziyor. Ee, birazdan o ateşten canavar bizi kovalayacak da biz kaçacakmışız gibi böyle. Orklar morklar peşimize düşecekmiş gibi bir yer burası. Çok büyük. Merdivenler falan enteresan bir yer. Yani ee, bir şeyin içinde bu kadar büyük bir yerde ben kendimi daha önce görmemiştim yani. <laughs> Birazdan buradan Legolas falan ok atacak yani. <laughs> Evet, size şu tepeyi şöyle göstereyim. Çok enteresan. Bayağı dik bir yoldan çıkıyoruz aşağıya. Yukarıya. Ah. Aşağısı şöyle bir şey. Ah.
Evet, yediklerimizi yaptık, ben okeyim.
Işıracak. Işıracak beni. Işıracak beni. Işırıyor ya. Işırıyor ya. Kesmişler gibi. Işıracak. Işıracak yiyecek. Işıracak yiyecek. Işıracak yiyecek. Işıracak yiyecek. Işıracak.
Al hocam, ikisini de elinde tutsan ben şey yapmayayım. Bura geçti, ben kasarım abi.
Sadık Bey ne aldık acaba?
Bu Mardin yöresel lezzetlerinden sembusek. İçi kıymalı. Sıcacık şu anda dumanı üstünde. Biz Mardin'de yaşadığımız halde ilk defa yerinden yiyeceğiz inşallah. Beraber tadalım.
Sayenizde.
Biz aynen sizin sayenizde güzel oldu.
Bakalım ne diyeceğiz.
Aynen.
Hadi afiyet olsun.
İçini de açabiliriz.
Açacak mı?
Aç.
Şu şekilde.
Gayet güzel ya.
Güzel güzel.
Gayet güzel gözüküyor. Tadalım. Devam edelim.
İçi kıymalı güzel, böyle gözleme gibi düşün. Gö şey böyle kapalı. Ama acılı. Yani baharatlı ve acılı. Güzel, lezzetli yenir. Semu, semusek.
Sembusek.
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 Çok güzel.
Bana biraz kapalı lahmacun gibi ya.
Ama lezzetli, ben beğendim. Kamerayı açıyorum. Esra yazmış, kalk pazara gidiyoruz.
Ne pazarı be? Mardin'in çarşısında geziyor.
Şu anda Mardin Cumhuriyet Meydanı'ndayız. Ee, aslında bütün Mardinler buradaymış. Kalabalıktan anlaşılacağı üzere. Hmm. Bütün herkes burada. Biz bayağı bir canlı. Çok turist var. Bir de e, buraya bayağı bir başka şehirlerden araçlar geliyor.
S C falan var.
Hani turistik bir yer bayağı. Bir festival var. Gençlik Spor ne yazıyor? Festivali. Aa, Gençlik Spor Festivali varmış. Bizden burada Gençlik Spor Festivali var.
Evet, şu an Kırklar Kilisesi'ndeyiz. Yanımızda Gül var. Merhaba Gül.
Evet, merhaba.
Buranın acı dolu bir hikayesi olduğunu söyledi.
Evet.
Ve onu bize anlatacak.
Bildiğim kadarıyla. Buranın adı Kırklar Kilisesi. Aynı zamanda buraya da Mor Behnam Kilisesi de deniyormuş. beş yüz altmış dokuz yılında e, Mardin'de Süryaniler tarafından inşa edilmiş. E, buradaki bu kilisede yaşayan Mor Behnam ve kız kardeşi Sora Hristiyan dinini benimsemek istemiş ve Hristiyan dinine geçmiş bir azizle tanıştıktan sonra. Bunu öğrenen babası bu durum karşısında iki çocuğunu da kendisi öldürmüş. Öldürdükten sonra da pişmanlık duyduğu için bunun gibi burayı da Hristiyan dinini kendisi de benimseyerek kilise haline getirmiş ve bunun gibi de farklı farklı yerlerde çocukları adına kiliseler inşa etmeye başlamış.
Teşekkür ediyoruz bu bilgi için.
Rica ederim.
Zinciriye Medresesi'ne doğru yoldayız.
Nefesimiz.
Lakin ee, yokuş ve evet, az önce demiş miydim az önce? Yokuş. Evet, bir tane teyze düştü. Çıkması zor. Sadece başarabilenler yukarı çıkabiliyor. Evet. Ama çıktığımız yerde böyle bir yer. Hedefe ulaşınca su alıyorsun.
Daha ulaşmadık bile.
Hedef.
Ha, ulaştık ulaştık hemen gir şimdi.
Merhabalar. Bu sefer beşinci yüzyılda kurulmuş olan Deyrulzafaran Manastırı'ndayız.
Merhaba. Evet, bur buranın kuruluş amacı e, bölgedeki Süryanilerin dini eğitim almaları ve e, bunları hani gerçekleştirmeleri, hem dini eğitim almaları hem de eğitim vermeleri amaçlı, hani dinini sürdürmeleri amaçlı kurulan bir manastır. E, bölgedeki işte bütün din adamlarının, daha önce ölmüş ya da hala aynı dine mensup adamların e, ne denir, mezarları da burada.
Evet.
E, en son ölen mezar, mesela bir yer anlattı, bir mezarlıkta oturarak, mesela saygı göstererek oturarak gömüldüklerinden bahsediyor.
Evet. Meryem Ana'ya Meryem Ana için bir mezarlık yapmışlar hatta.
Evet. E, genellikle oturarak, hı genellikle oturularak, e, yani içerisinde mermerden olan bir sandalye var.
Onun anısına yani.
Oraya en son ölen kişinin hani eski kemikleri kenara alınıyor. Yeni ölen kişi oturtularak hani gömülüyor ki diriliş olacağına inandıkları için e, dirilişte saygı olarak hani kalkarak e, dirileceğine inanıyorlar. Bu şekilde oluyormuş.
Yani bir de güneş tapınağı vardı.
Ve evet.
Böyle basık bir yer ama
E, güzeldi orası da. Önceden oradan hani güneş bir bölüm var, pencere gibi. Önceden kap hı hı, açıyor.
orada bir peder, birisi ve içeri ışık girmesini sağlıyormuş. Çok basık olduğu için.
Aynen. Genellikle şey, adını safrandan da aldığı söyleniyor. Zaferan gibi. Safrandan da gelen bir şey. E, çünkü bu bitkiyle hani bazı yapılarda kullanıldığı, hani harcına, taşlarına konulduğu da söyleniyor. Bu şekilde değişik bir bilgiler aldık. Çok da güzel bir yermiş.
Evet. Tekrardan görüşürüz.
Teşekkürler.
Onlar da bizimle dalga geçiyorlar. <laughs>